Bugünkü uzman öğretmenlik sınavına hazırlık dersimizde öğrenme ve öğretme süreçlerine ait olan öğretim ilkeleri konusunu işleyeceğiz. Strateji ne demektir? Strateji, hedefe ulaşmak için en genel yol ya da yollar bütünüdür. Yöntem ne demektir? Yöntem, bir konuyu öğrenmek veya öğretmek için bilinçli olarak seçilen ve izlenen düzenli en kısa yoldur. Teknik ne demektir? Teknik, bir öğretim etkinliğinde başvurulması gereken beceri, işlem ya da yoldur. Öğretim ilkeleri nerelerde kullanılır? Öğretim ilkeleri öğrenme öğretme sürecinde, derslerin konularının seçilmesinde, derslerin işlenmesinde ve değerlendirilmesinde, eğitim ve öğretim programlarının yapılmasında ve geliştirilmesinde, öğrenme yaşantılarının yani eğitim durumlarının seçiminde ve düzenlenmesinde ve ders kitapları yazımında kullanılır. Hedefe amaca uygunluk ilkesi. Hedefe amaca uygunluk ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Öğretim ilkeleri içerisinde en önemli olan ilkedir. Eğitim durumları işe koşulduğu hedefe hizmet edebilmelidir. Bütün uygulamalar hedef davranışlara uygun olmalıdır. Öğrenme, öğretme sürecinde düzenlenen etkinlikler programda yer alan hedeflere yani kazanımlara uygun olarak düzenlenmelidir. Hedefler öğretmenlerin yöntem, teknik, strateji, materyal ve benzeri seçimine yön verir. Hedefe yönelik olmayan öğretim teknikleri gerçek amaçlarını hiçbir zaman gerçekleştiremez. Öğrenciye görelik ilkesi. Öğrenciye görelik ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Öğrenciye görelik ilkesi geleneksel yöntemlere tamamen zıttır. Çağdaş eğitim anlayışında eğitim öğretim faaliyetlerinin öğrenciye yönelik olması gerekir. Öğretimde temel öğe öğrencidir. Gelişimde bireysel farklılıklar vardır ilkesini temel alır. Öğretim süreci planlanırken öğrencinin ilgileri, ihtiyaçları, yetenekleri, zeka alanları, tüm bireysel özellikleri ve farklılıklarının dikkate alınması gerekir. Öğretim bireyselleştirilmelidir. Farklı yöntem ve tekniklere yer verilmelidir. Zenginleştirilmiş öğrenme ortamı oluşturulmalıdır. Öğrenciye görelik ilkesi program geliştirmenin bireysel temeliyle ilgilenir. Aynı yaş grubundaki öğrencilerin farklı ilgi, zeka ve fizyolojik özelliklerine sahip olduğunu belirtir. Aynı yaş grubundaki öğrencilerin aynı gelişim seviyesine sahip olduğunu belirtir. Çoklu zeka yöntemi ve bireyselleştirilmiş öğretimi en çok savunan ve bunların uygulanması gerektiğini belirten ilkedir. Öğrencinin gelişim seviyesine uygun bilgi ve materyallerin seçilmesi gerektiğini belirtir. Ayrıca bu ilke yöntem ve tekniklerin geliştirilmesi ve çeşitlendirilmesi gerektiğini de savunur. Öğrenci düzeyine uygunluk ilkesi. Öğrenci düzeyine uygunluk ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Öğrenme, öğretme süreci tasarlanırken öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeyleri dikkate alınmalı ve etkinlikler buna göre düzenlenmelidir.
Öğrenci düzeyine uygunluktan kastedilen öğrencinin yaş, düzey ve evresi gibi özelliklerdir. Öğrenme süreci öğrencinin öğrenme ve gelişim psikolojisine uygun olmalıdır. Gelişim belli bir sırada ve yordanabilir bir sıra izler. İlkesinden hareket eder. Öğrenci düzeyine uygunluk ilkesi program geliştirmenin psikolojik temeliyle ilgilidir. Hayatilik, yaşama yakınlık, işe vurukluk ilkesi. Hayatilik ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Hayatilik ilkesi, gündelik yaşam problemlerinin sınıfa getirilerek etkinliklerle bu problemlere çözüm üretme amacını güder. Öğretim süreci içerisinde kazandırılan davranışların gerçek hayatta kullanılabilir olması ve gerçek hayatı kolaylaştırıcı nitelikte olmasını vurgular. Okulda öğrenme ortamında bireylerin hayatta karşılaşacağı durumlara yer verilmelidir. Ders konuları, sorunlar, araç gereçler, örnekler yakın çevreden yani hayattan alınmalıdır. Okul hayatın bir parçası olmalıdır. Eğitim öğretimin en önemli amacı bireyi hayata hazırlamasıdır. Bu ilkeye göre kazandırılmak istenilen davranış eğer öğrencinin gerçek yaşamında bir işe yaramayacaksa eksik, amaçtan yoksun bir kazanım olacaktır. Öğretim sürecinde bireyin gereksinim duyacağı yararlı ve kullanılabilir bilgilerin öğretilmesi önemli bir yer tutar. Görüşünde öğretimin yaşama yakınlık ilkesinin önemi vurgulanmaktadır. Yaşama yakınlık ilkesinde örnek olay yöntemi kullanılır. Transfer ilkesi. Transfer ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Öğrenci derste öğrendiğini farklı durumlara ve günlük hayata aktarabilmelidir. Sınıftakini hayata aktarmalıdır. Derste öğrenilen bilgi ya da becerilerin başka alanlarda kullanılmasıdır. Örneğin öğrencinin 4 işlem becerisini alışverişte kullanması ya da öğrenci derste satın alacağı ürünleri belirlenen standartlara göre değerlendirir konusunu işlemişse, kazanım sonrası markette alacağı ürünlerdeki üretim ve son kullanma tarihlerine dikkat etmesi yine transfer ilkesidir. Sınıftakini eğer yaşama aktarıyorsak bu transfer ilkesidir. Yaşamdakini sınıfa aktarıyorsak bu hayatilik ilkesidir. Bu ikisini karıştırmayalım. Yaparak yaşayarak öğrenme, uygulanabilirlik aktivite ilkesi. Yaparak yaşayarak öğrenme ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Bu ilke öğretimde öğrencinin aktif olması, bizzat kendisinin etkin olması gerektiğini ifade eder. Öğrenci eğitim sürecine ne kadar fazla katılır, süreçte ne kadar etkin olursa o kadar başarılı olur. Yaparak ve yaşayarak öğrenme eğitimde ezberciliği ortadan kaldırır, kalıcı ve etkili öğrenme sağlar. Bu ilke öğrencinin etkin hale dönüştürülmesini ve bu sayede kalıcı öğrenmeyi sağlamaktadır.
Yine burada duyu organlarının sayısının artışı önemlidir. Ne kadar çok duyu organı işin içindeyse öğrenci o kadar iyi anlayacaktır. Öğrencinin yapıp söylediklerinin %90'ını unutmaması ve hatırlaması göz önüne alınırsa bu ilkenin ne kadar önemli olduğu daha da iyi anlaşılacaktır. Ekonomiklik İlkesi. Ekonomiklik ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Ekonomiklik ilkesi öğretim hedeflerinin en kısa sürede, en az emek ve maliyetle en verimli şekilde verilmesidir. Bunun için öğretim süreci iyi planlanmalı, kullanılan araç, gereç ve materyaller amaca uygun kullanılmalıdır. Ayrıca bilişsel bir hedefi öğretirken yanında duyusal bir hedefi de öğretirsek aynı anda iki hedefimizi gerçekleştirmiş oluruz. En az çabayla en fazla hedef davranışın üretilmesini ifade eden ekonomiklik ilkesi süre ve emeğin minimize edilmesi gerektiğini savunur. Bu ilkeye uyum için öğretim süreci tamamen planlanmalı, öğrencinin zaman ve enerjileri yerinde kullanılmalı, öğretim materyalleri, içerik ve değerlendirme amaca uygun şekilde yapılandırılmalıdır. Aktüalite güncellik ilkesi. Aktüalite güncellik ilkesinin amacı nedir? Aktüalite güncellik ilkesinin amacı çocukların hayatın gerçekleriyle karşı karşıya gelmelerini sağlamak, yakın çevre, ülke ve dünyada gelişen son olaylara karşı ilgi duymalarını sağlamaktır. Aktüelite güncellik ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Öğrenme öğretme sürecinde güncel olaylar ve sorunlar ilgili derslerle ele alınmalı ve öğrenciler bunlardan haberdar edilmelidir. Belirli gün ve haftalar, mahalli kurtuluş günleri ve özel anlam ifade eden günler derslerde ele alınmalı ve öğrenme öğretme sürecinde bunlara yer verilmelidir. Ders konularıyla aktüel güncel olay ve sorunlar arasında ilişki kurulur. Örneğin Türkiye'nin nüfusu konusu işlenirken en son bilgiler öğrencilere aktarılabilir. Doğal afetleri işleyen bir öğretmen dünyada en son yaşanan doğal afete ilişkin haberleri sınıfta okuyabilir. Bir öğretmen sınıfa o günkü tarihli gazeteyi getirip derse oradaki haberle başlıyorsa o öğretmen aktüalite ilkesinden yararlanmıştır. Açıklık, ayanilik ilkesi. Açıklık, ayanilik ilkesi nedir? Açıklık iki anlamda kullanılmaktadır. Birincisi öğretmenin kullandığı dilin açık ve anlaşılır olmasıdır. Yani öğrencinin dersi anlaması öncelikle konuşulan dilin anlaşılır olmasına bağlıdır. İkincisi de öğrenmede birden çok duyu organına hitap edilmesidir. Öğrenmede ne kadar çok duyu organı işe koşulursa o kadar etkili ve tam öğrenme sağlanabilir. Açıklık ayanilik ilkesinin temel özellikleri nelerdir?
Öğrenme öğretme sürecinde öğrencilerin öğrenme konularıyla, nesne, olay ve olgularla direkt etkileşimini ve karşı karşıya gelmesini sağlamayı temel alır. Simülasyon, model, numuneler, dramatizasyon, deney, gezi, gözlem, harita, küre ve benzeri kullanılır. Öğrenme konularıyla karşılaştırılır. Öğretmenin ders konusunu öğrencinin seviyesine uygun olarak onun bildiği kelimeler ve onun hemen kavrayabileceği cümle yapıları ile sürdürmesi açıklık ilkesine uyulduğunu gösterir. Bu ilkeye göre materyal kullanımı nesnellik açısından önemlidir. Yaparak, yaşayarak öğrenme bu ilkenin en çok desteklediği öğrenme şeklidir. Örneğin deprem olayını simülasyon üzerinde göstermek, derslerde model, maket ve numune kullanmak, eylem, durum ve olayları dramatize ederek yani canlandırma yoluyla göstermek. Bitkiler konusunu anlatırken bitkilerin kendisinden yararlanmak. Bunların hepsi açıklık, ayanilik ilkesiyle bir öğretim şeklidir. Somuttan soyuta ilkesi. Somuttan soyuta ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Bireyin zihinsel gelişimi somuttan soyuta doğru olmaktadır. Somut kavramlar soyut kavramlara göre daha anlaşılır kavramlardır. Bu yüzden önce somut kavramlar, daha sonra da soyut kavramlar öğretilmelidir. Somuttan soyuta ilkesi özellikle ilköğretim birinci kademede uygulanır. Bu ilke de materyal kullanımını vurgulamaktadır. Somut eşya, nesneler, resimler, materyaller, örnekler kullanılarak soyut kavram ve konular anlamlandırılır. Somutlaştırma işleminde sistemli ve aşamalı bir yol izlenmesi kavram öğretimini sağlamakla beraber aşamaların atlanmadan takip edilmesi öğrenmeyi etkili yapmakta ve anlamayı güçlendirmektedir. Örneğin sayı kavramını fasulye taneleri, çubuk, abaküs, kalem, parmak gibi araçlarla anlamlandırmak, bütün, yarım, çeyrek gibi kavramları elma, portakal gibi araçlar ve bunların bölünmesiyle anlatmak, paylaşma, adalet ve eşitlik gibi kavramları sınıfta herhangi bir şeyi bölüştürerek anlatmak, somuttan soyuta ilkesine birer örnektir. Bilinenden bilinmeyen ilkesi. Bilinenden bilinmeyen ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Yeni öğretilecek bilginin, becerinin önceden öğrenilenden hareket ederek öğretilmesini öngörür. Böylece öğrenme kolaylaşmakta ve yeni öğrenilecek bilgi önceki bilgilerle ilişkilendirilerek anlamlı hale getirilmektedir. Öğretmen derse bir önceki derste işlediği konularla ilgili soru sorarak ya da konuyu tekrar ederek başlarsa bu ilkeyle hareket etmiştir. Ön öğrenmeler ve hazır bulunuşluk göz önünde tutularak bilişsel ve duyuşsal tutumu geliştiren ilkedir.
Bildiğinin üstüne bilinmeyenin eklenmesiyle özgüven arttırıcı bir ilke olarak karşımıza çıkar. Öğrencinin eski bilgilerle yeni bilgiler arasında köprü kurmasını sağlar ve anlamlandırma gerçekleştirilir. Örneğin öğretmenin bölme işlemini anlatmadan önce toplama, çıkarma, çarpma işlemleri ile ilgili ön bilgileri hatırlatması bu ilkeye bir örnektir. Yakından uzağa ilkesi. Yakından uzağa ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Bu ilkede öğrenmeye yakın çevreden başlanır. Konularla ilgili örnekler yakın çevreden verilir. Çünkü çocuk yakın çevreyle daha ilgilidir. Daha sonra uzak örneklere doğru hareket edilir. Zamansal ve mekansal olarak yakın çevreden uzak çevreye doğru giden bir yol izlenmektedir. Örneğin coğrafya dersinde dağları anlatan bir öğretmenin önce yakın çevreden öğrencilerin bildikleri dağları göstermesi, daha sonra da o ilde bulunan dağları listelemesi ve Türkiye'de bulunan dağların özelliklerini anlatması bu ilkeye uyduğunu göstermektedir. Basitten karmaşa ilkesi. Basitten karmaşa ilkesinin temel özelliği nedir? Öğretmen tarafından konular verilirken önce basit konulara ve kavramlara yer verilmesi ve zaman içinde giderek zor ve karmaşık konulara geçilmesi esasına dayanmaktadır. Örneğin matematik dersinde önce bir bilinmeyenli denklemler verilir, daha sonra iki bilinmeyenli denklemlere geçilir. Bütünlük ilkesi. Bütünlük ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Bütünlük ilkesi çocuğun bedensel, duygusal, ruhsal ve sosyal bütün yönleriyle bir bütün olarak ele alınıp tüm yönleriyle dengeli bir biçimde geliştirilmesine dayanır. Konuların da bütünlük içinde öğretilmesi, yani derslerin disiplinler arası yaklaşım ve geniş alan yaklaşımlarıyla işlenmesi gerekmektedir. Öğrenme öğretme sürecinde konuların birbirleriyle ilişkilendirilerek düzenlenmesi bütünlük ilkesiyle ilişkilidir. Aralarında ilişki kurulabilecek derslerin bir arada verilmesi de bütünlük ilkesiyle ilişkilidir. Bütünlük ilkesinin hedefi nedir? Bireyin bütüncül olarak gelişimini sağlayan bu ilkenin hedefi öğrencide sadece bilgi genişlemesi yaratmak değil, onun iradesini, duygusal, ahlaki ve sosyal yönelimlerini de harekete geçirerek öğretimde bütünlüğü sağlamaktır. Bu ilkenin üzerinde en çok Bruner durmuştur ve bu ilkeyi desteklemiştir. Anlamlılık ilkesi. Anlamlılık ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Öğrenciler öğrenmeye güdülendiklerinde öğrenmeler daha etkili olur. Öğrenmenin etkili olabilmesi için öğrenme konularının ne zaman, ne şekilde, ne işe yarayacağı ve önemi öğrencilere açıklanır. Böylece öğrencilerde öğrenmeye yönelik beklenti ve istek oluşur.
TÜMDEN GELİM İLKESİ. Tümden gelim ilkesinin temel özellikleri nelerdir? Bir öğrenme konusu önce genel ve ortak özellikleri, sonra da özel ve ayrıntılı özellikleri ile verilir. Öğrenme konuları ana başlıklarda alt başlıklara ayrılarak düzenlenmelidir. Yani bütünden parçaya, bütün parça bütün ilişkisi. Öğrenciler bütünü daha kolay algılar ve bu nedenle önce bütün ve genel öğretilir. Bu da bilginin daha kalıcı olmasını sağlar. Bu yaklaşım Gestalt yaklaşımıdır. Sarmal programlama ne demektir? Öğrenme aktiviteleri ve öğretim önemli konular etrafında toplanır. Eğitim programları temel kavramları vurgulayarak bütünü parçaları ile sunar. Öncelik temel kavramların öğretilmesidir. Diğer kavramlar bu kavramlarla ilişkilendirilerek öğrenilir. Bu programlama sistemine sarmal programlama denilmektedir. Sosyallik ilkesi. Sosyallik ilkesi neye vurgu yapar? Öğretim ilkeleri konusunun son ilkesi olan sosyallik, öğretim sürecinde insanların sosyalleşmesini ve topluma uyum sağlamasını vurgulamaktadır. Ayrıca özgürlük konusunu da es geçmemektedir. Öğretim ilkeleri konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.